Merhaba arkadaşlar. Bugün iki arkadaşım da yanımda. Aptal kedi ve heyecanlı kedi. Abi neden bahsediyorsun? Dur, dur aptal kedi. Neden? Ben de koyayım. Küfür etme lan. Edeceğim lan. Abi. Efendim kardeşim. Bence biz son sınıfına gidelim. Değil mi? Evet kardeşim. Gidelim bence de. Heyecanlı kedi. Çok doğru söyledin. Hadi. Evet. Evet, şimdi size öğretiyorum. Ben de onun amına koyayım. Hocam. Efendim heyecanlı kedi. Numara 31 mı? Yok çalışmaz. Tamam hocam. Gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramadı. Hadi başlayalım. Ne oluyor? Lan. Abi yanlışlıkla Gemini'ye girdim. Mal. Sen de sus aptal kedi. Zaten en Şimdi bugün Gemini'den oyun yapacağız. Evet. Ne oldu? Heyecanlı kedi. Senin amına koyayım. Ne? Bunu bir daha deme bana. Tamam. Dur ben bir üstümü giyinip geliyorum, bakmayın. Tamam abi bakmayın. Dur. Kapatıyorum.
Ha, geri geldik. Değil mi aptal kedi? Abi ben nereden bileyim? Işınlayanmayı mı buldum amına koyayım? Küfür etme. Ne olur. Yapma. Bunu yapma. Evet doğru söylüyor. Heyecanlı kedi sana sorduk mu? Evet sordun. Hayır sormadım. Ha evet sordun. Hayır sormadım. Abiler neden kavga ediyorsunuz acaba? Kendi kendine şey, karakterler yaratmak. Hey. Hey. Demin ne oldu lan? Vallahi yapımcı konuştu. Yapımcı kim? Hani biri yapar. He? Beynim mi yandı? Heyecanlı kedi. Burada anlattım sana tofotu. Evet. Bir aslında bir YouTube karakteri. Evet anladın mı? Yok anlamadım abi. İkiniz de anlamadınız mı? Evet anlamadım. Evet anlamadık. Heyecanlı kedi sana sordum mu? Evet. Ben mallaşmışım. Bir türlü videoya başlayamadık değil mi arkadaşlar? Evet. Başlayamadık. Hadi ben başlıyorum. Siz uyuyun isterseniz. Hemen uyuyun. Sonunda gittiler. Oh, rahatladım. Hadi.
Ya elim kayıyor ya. Şunlar bari teknolojiden anlıyordur. Abi merhaba, geldim. He, hoş geldin kardeşim. Abi bizden ne istedin? Hepsi Scratch'te gir dersenize. Tamam abicim, girdiririz. Ben girdireyim, o yapamaz. Tamam heyecanlı, tamam heyecanlı kedi. Aga, şu seslerle bir mikrofonunuza baktırın. Aynı mikrofonu kullanmıyor muyuz biz? Evet, aynı mikrofonu kullanıyoruz. Sana sordum mu? Heyecanlı kedi. Pro kedi, sen bir sus. He, oldu. Bak şimdi ne yapacağım? Heyecanlı kedi dur. Pro kedi, sen de bana emir veremezsin. Hayır, verebilirim. Abi tartışmayın. Emir veremem. Bunu istersek Fortuş'a soralım mı? Tamam abi. Hayır, sormayalım. Sana sordum mu heyecanlı kedi? Evet çocuklar. Aranızdaki anlaşmamazlıklardan bıktım. O yüzden burada kalıyorsunuz. Ne? Olamaz. Olabilir. Olabilir. Ya ben nasıl çekeceğim? Heyecanlı kedi, sen de kal istiyorsan. Ne oldu?
Fazla uzadı ya. Canlı yayında olsam bu kadar uzun giriş olmazdı. Canlı yayın. Ne? Bak aptal kedi, canlı yayın. Lan ne diyor?